Bir mektup yazdım yarime, gelemem gelemem bu sene de gelemem. Bir mektup yazdım yarime, gelemem gelemem bu sene de gelemem. Mektubumu karalamış, gelemem gelemem bu sene de gelemem. Mektubumu karalamış, gelemem gelemem bu sene de gelemem. Yalan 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 yalan. Senin sevdan kör bir düşman, senin sevdan kör bir düşman. Oy. Bir kız sevdiğim Maraşlı, gelemem gelemem bu sene de gelemem. Bir kız sevdiğim Maraşlı, gelemem gelemem bu sene.